Biliyoruz ki siz de parfüm kullanıyorsunuz. Onu saçınıza güzel koku vermek için mi istiyorsunuz? O zaman durun. Parfümün yan etkisi vardır. Parfüm saça zarar verir ama bizim başka çözümümüz var. Serumlarımız çekici kokusu nedeniyle parfümü zararlarından korur. Onun yanında da bir sürü faydaları var olan birkaçı saç kırılması, yıpranması, saç boşlukları, saç dökülmesi ve problemlerini ortadan kaldırır. Onun nedeni de serumlarımız uzmanlaşmış %100 doğal bitkisel yağlardan yapılmıştır. Serum saça parlaklık, canlılık, yumuşaklılık verir ve düzleştirir. Saçı şaşırtıcı şekilde en iyi kokularla dolaştırır ve saçınızı ilgi odağı yapar. Serumlarımız diğer doğal ve sentetik serumların çoğunda bulunan silikonlardan arındırılmıştır. Silikon saçın zarar görmesini artıdan veya başka sorunlara neden olan şeylerden sarıp korur. Böylelikle serumlarımız saçlarınızı yıkamadan da kullanabilirsiniz. Hatta başörtüsü taksanız da takmasanız da sorunsuz şekilde kullanabilirsiniz. Çünkü serumlarımız boyalı, protein uygulanmış, diğer tedaviler gören saçlar ve her koşulda kullanabilirsiniz. Serumlarımız doğal güzelliğine DOĞADAN sizin için özel olarak tasarlanmıştır.